İstanbul'dan Kars'a kadar uzanan sıra dışı bir cinayetin öyküsü var şimdi sırada. Figen Karadağ eşini kaybettikten sonra oğluyla birlikte memleketine Kars'a yerleşme kararı almıştı. Ancak anne ve oğluyla irtibat ev almak için İstanbul'dan Kars'a gittikten hemen sonra kesilmişti. İkisinin de cansız bedeni Kars'taki bir su kuyusunda bulundu. Çifte cinayetin zanlısıysa cesetler o kuyuda bulunduktan hemen sonra yakalandı. Figen Karadağ ve oğlunu öldüren zanlı aileyle aralarında hem yasak ve hem de yüklü miktarda bir para ilişkisi bulunduğunu büyük bir soğukkanlılıkla itiraf etti.
Figen Karadağ ve oğlu Mert Karadağ 8 gündür kayıplar.
Ev alma hayaliyle İstanbul'dan Kars'a gittiler. Vahşi cinayetin kurbanı oldular. Anneyle oğlu öldürüp su kuyusuna atan cani çifte cinayeti itiraf etti.
İstanbul Çekmeköy'de yaşıyor 45 yaşındaki Figen Karadağ ve 24 yaşındaki oğlu Mert Karadağ. 1 Temmuz'da ev almak için memleketleri Kars'a gidiyorlar.
Anne Figen Karadağ eşini kaybettikten sonra oğluyla birlikte Kars'a taşınma kararı almıştı.
Figen Hanım Kars'ta kaldığı süre içinde bir inşaatta işçilere yemek yapıyormuş. Burada tanıştığı Mesut adlı kendinden yaşça küçük bir iş arkadaşına ev satın almak istediğini söylüyor. Mesut Bey de kendisine Şehitler Mahallesi'nde bir ev bulup gösteriyor.
Ama Mert Karadağ arkadaşlarına İstanbul'a döneceklerini söylemişti.
Bize hani ev eşyalarımızı alıp geleceğiz dedi. Ev almaya gittiklerini söylemedi.
Bak bu da enteresan.
İki çocuk annesi Figen Karadağ en son 9 Temmuz günü, 24 yaşındaki oğlu Mert'e ise en son 10 Temmuz'da ulaşılmıştı. O tarihlerden itibaren ne anneden ne de oğlundan haber alınabildi.
En son annemle konuştum.
Cuma günü Mert dayısının yanına gidiyor. Muhsin Bey de annen nerede diye soruyor. O da diyor ki Mert annem evde diyor. Dayısının yanından ayrılıyor Mert. Bir daha ne Mert'e ne annesine ulaşılıyor.
Perşembe günüydü, 9 Temmuz.
Estağfurullah.
Cuma günü saat 11.30'u 2 arası Mert benim yanıma geldi.
Cuma akşam oldu, ben bir daha aradım ailemi. Annemi aradım, yine kapalıydı.
Yani siz uyuşturucu kullandığından haberdar mıydınız?
Şüpheler 44 yaşındaki kadına yardımcı olma sözü veren Mesut Saçu'da toplanmıştı.
Bu bize evi anneme öneren kişiden herkes aklına ilk o geliyor. Müge Hanım o aracı anneme demiş ki daire 140 bin ama 100 bine çok acil bırakıyorlar. Yani 40 bin çok büyük bir rakam. Belki o kandırdı.
Şüpheler üzerine emniyet düğmeye bastı. Ev almak için aracı olan Mesut Saçu'yla bir kişi daha gözaltına alındı. Sorgu sırasında zanlılar cinayeti inkar edemedi. İddiaya göre katil zanlısının Figen Karadağ ile ilişkisi vardı. Zanlı anne ile oğlu av tüfeğiyle öldürerek su kuyusuna attığını itiraf etti. Kars Emniyeti zanlıların tarif ettiği o kuyuda anne ile oğlun cesedine ulaştı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.